Merhabalar. Bugün de Quantum hayal gücü videosu yapmak istedim. Quantum hayal gücü nedir? Biz hayal kurduğumuz anda kuantum alanımız değişir. Daha önce Aşkın ne demişti boşlukla ilgili? Boşluk, potansiyel olarak her şeyin var olduğu ama maddesel olarak hiçbir şeyin olmadığı engin hiçlikten bahsetmişti. Hiçlik, boşluk. Neydi? Boşluk kendini kopyalıyordu. Burada düşünce de kendini kopyalıyor. Aynı şekilde. Biz şimdi zihnimizde bir boşluk düşünün. O boşlukta bir hayal kurduğumuz zaman kendini kopyalıyor. Yani biz o hayali nasıl tutarsak, o ideali nasıl tutarsak, o imgeyi ya da o odaklanmaya nasıl zaman ayırırsak bir anda kuantum alanımız değişiyor. Burada bir futbolcudan bahsetmek istiyorum. Daha önce bir arkadaşımız vardı. Onunla yapılan bir deneyden bahsetmek istiyorum. Bu futbolcu gol atamıyordu ve ben onunla sohbet ettiğimde zihninde canlandırıp imgeleyebilir misin? Gol attığını görebilir misin diye böyle sohbet etmiştim. Nasıl yapacağını anlatmıştım. Anlatırken de maça daha çıkmadan, daha gerçekleşmeden önce bunu hayalinde barındır. Buna zaman ayır. Zaman ayırdığında ne yapacak? İşte orada canlandırmasında o gerçekten oluyormuş gibi, o günmüş gibi. Çünkü her şey şimdi de yaşanır. Oluyormuş gibi o maça çıkıyor. Gerçekmiş gibi zihninde barındırıyor. Ve o maçta ilk önce seyircileri selamlıyorlar. Daha sonra imgelemesinde o maçta başlıyor işte koşturmaya, topun peşinden koşturmaya başlıyor. Ve koştururken atıyor, diğer arkadaşına paslıyor ve bir anda kaleye doğru atıyor ve gol oluyor, kazanıyor. Ve bunu sürekli odaklanıp yapıyor. Maça çıkmadan önce sürekli golleri attığını zihninde, idealinde tutuyor ve canlandırıyor. O zaman da ne oluyor? Canlandırdığı için o top bir şekilde gidip o kaleye giriyor ve atıyor. Burada ne oluyor? Burada o daha önceden ben gol atamıyorum, ben hiçbir zaman da yıllar geçti atamadım, bunu başaramadım, kuşku, endişe, şüpheler, o imajlar yok oluyor. Yok olduğu zaman ne oluyor? O golü atıyor, Burada ne oluyor? Kuantum alanı değişiyor. Daha önceki kuantum alanı yapamam, başaramam, olmuyordu. Şimdi o ideali zihninde canlandırdığı için, imajı da yok ettiği için başarıyor ve o golleri atıyor. Goller kralı oluyor ve kuantum alanı değişiyor. Aynı şekilde bunu birçok şeyde de yapabiliriz. Kuantum alanımızı değiştirebiliriz. Bunu ilk önce zihni bir boşaltmanız gerekiyor zihnimizde. Hiçbir şey koymayacaksınız. Sadece orada arzulanan neyse o ideal tutulup o ideal konulacak sadece. Bunu yapmamız gerekiyor. Bu futbolcu ne yapmıştı? Zihninde canlandırmıştı. Burada ne olmuştu? O canlandırmaya başladığı anda hücreleri oluşturan atomlar kan dolaşımı yoluyla sinir ağımızdan kan dolaşımı yoluyla bütün hücrelere yaşam sıvısı akıtmıştı. Yaşam sıvısını akıttığında ne oldu? Kuantum alanı değişmişti. Önceki kuantum alanı neydi? Başarısızlık, yapamam, olmuyor, şüphe, kuşku ve endişeydi. Orada ne oluyordu? O kan dolaşımı yoluyla yaşam sıvısı yerine boşa harcanan sıvıları oraya, geçmişe yapamıyorum dediği için o sıvıyı akıtıyordu. Yani burada ne yapıyordu? Yaşam sıvısını boşa harcıyordu. O zaman ne oluyordu? Hücreleri oluşturan atomlar o yaşam sıvısı boşa harcandığı için o hücrelerin geçmişe gittiği için ve o geçmişte yapamam olmaz dediği için hücre ölümüne sebep oluyordu. Ama o futbolcu zihninde bunu canlandırıp ideali tuttuğunda ne oluyordu? O zaman yeni hücrelerin oluşumuna sebep oluyordu. O yüzden de yaşam sıvısı güçleniyordu. Burada ne oluyordu? O onu yaptıkça, deneyimledikçe o sıvı daha da güçleniyor, daha da güçleniyor ve daha da güçleniyordu. Sonra ne oluyor? Beden de ona itaat ediyordu. Beden de onun hizmetkarı oluyordu. Ne oluyordu? O maçı oynarken o sahada çok güçlü bir şekilde, çok güçlü bir kuvvetle o oyununu oynuyordu ve onu deneyimliyordu.
Quantum alanı değişmişti. Burada ben ona onu öğretirken, anlatırken ben de o maçı oynar gibi, o topu oynar gibi hissetmiştim ve ben de orada koşturuyordum. Ben de orada onu anlatırken hepsini yaşamıştım. Ben onları yaşadığımda da ne oldu? Aradan bir zaman geçmişti. Arkadaşlarımız balkondan seslenmişlerdi. Tabii biz maç oynamadık ama basketbol <laughs> oynamıştık. Yani o hayalde benim de peşimi bırakmadı. Yani ben öğretirken de ben de deneyimliyordum. Birçok şeyi yaşıyordum. Tabii bunu yapan futbolcu maçlarda her zaman kral olurdu. Çünkü her seferinde goller kralı olurdu. Bir başka futbolcu da kendi bulunduğu şehrinde bunu hayali barındırdığında o da kendi bulunduğu şehirde çok hızlı bir şekilde büyüyebilir. Tabii burada o da kral olur bulunduğu bölgede. Burada anlatmak istediğim şey, herkes kendi çapına göre bu hayali barındırır. Biri tüm dünyada duyulur, biri de bulunduğu bölgede ismini duyurur. Ama herkes kendi çapına göre, kendi hayaline göre ve kendi idealine göre kuantum alanını değiştirebilir. Buradaki futbolcu sadece o golleri atmaya odaklanmıştı. Sadece o gollerin peşinden gitmişti. Zihninde onu canlandırmıştı. Diğer koşulları aklından bile geçirmemişti. Burada ne oldu? Her şey atom ya. O atomlar da onun odağına gelip yapışmıştı. Diğer onu oluşturacak goller gelip onun odağına yapışmıştı. Hayal kurarken isterseniz bir boşluğa bakarak gözleriniz açık bir şekilde kurabilirsiniz. Ya da gözleriniz kapalı bir şekilde odaklanarak kurabilirsiniz. Nasıl arzuluyorsanız o şekilde odağınızı kurabilirsiniz. Burada bize verilen yaşam sıvısı, ister onu boşa harcarız, isterseniz onu büyütüp çığ gibi bedeninizde nasıl arzuluyorsanız onu o şekilde, o yaşam sıvısını nasıl arzuluyorsak o şekilde yaşarız. Her şey zihnimizde başlıyor. O boşluğa biz neyi koyduysak, o boşlukta neyi oluşturduysak hücre yapılarımızı da değiştiriyoruz bu şekilde.
Hani hep derim ya, kişilik kanıt ister. Burada futbolcu ne yaptı? Odaklandı ve başardı, gerçekleşti. Kişiliği kanıt istediği için o gerçekleştiğinde kişilik, yani daha önce ona hayal kurdurmayan kişilik değişim dönüşüm geçiriyor burada. Ne yapıyor? Bu sefer kişilik ona diyor ki kalk. Maç başlamadan önce, daha gerçekleşmeden öncelerden ona haber veriyor. Ve ona diyor ki kalk diyor, odaklanalım, hayal kuralım diyor. Bu kişilik, daha önce ona engel olan kişilik, o zamanki tutumlarından dolayı onlardan beslendiği için hayal kurmasına engel oluyordu. Sonra hayallerini kurdu ve hayalleri gerçekleştiğinde kişilik kanıtı da elde ettiği için kişilik de artık ona uyum sağladı. Artık o kişilik de ona hizmet etmeye başladı. Kişiliği de değiştiğinde ne oldu? Kuantum alanı değişti. Varlığım varlığımdır. Teşekkür ederim.